Herkese merhabalar. Bugün sizlerle rakam ve miktar eşleştirme çalışması yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz köpük tabaklarımız, boyalarımız ve makasımız. Öncelikli olarak köpük tabaklarımızın üzerine pizza şeritleri gibi dilimlere bölüyoruz. Ve bunun üzerine ister rakamları yazalım, istersek de noktaları koyabiliriz. Ve üzerine de dilimlerini yerleştirmeye çalışacağız birazdan. Irmak'cığım, hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. O zaman benim tabağımda rakamlar var. Irmak'ın tabağında da noktalar var. Irmak'cığım, tabağını gösterir misin? Şöyle yapalım. Evet, harika. Şimdi biz dilimlerimizi rakamlarımızla eşleştirerek çalışmamızı tamamlayacağız. Başlayalım mı?
Evet.
Biz hazırız. Başlayalım o zaman. Hadi bakalım. 1 diyor. Ben 1'i aldım. 1'e koydum. Bakalım. 2, 2 nokta. 2'nin olduğu yere dilimimi yerleştiriyorum. 3, 3. Irmak da bir yandan yerleştiriyor. Bakalım. Bu kaç? 4.
4 nerede ya? Ha.
Sende de mi 4 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane varmış.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6 tane noktayı 6'ya koyuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5. 5'i de 5'e koyuyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ve evet.
Ve 9.
Evet. Çok güzel.
Ha, bu 6.
6. 6, evet. Bizim pizzalarımız hazır. Siz de evde kendi pizzalarınızı oluşturabilir ve rakamlarla eşleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.